Bugün PES'te her gol atan, gol yiyen kişiye bir tane biber yedirecek. Şu biberlerin sıkıntılılığına.
You're never gonna make it, you're not good enough. There's a million other people with the same stuff. You really think you're different?
Biberin kokusu burnuma sindi. Burnum yanmaya başladı ya.
It's not probable, you're irresponsible. Too many obstacles, you gotta stop it, yo, you gotta
Şunu veriyorum arkadaşlar. Gene de bir idare eder.
Who the fuck are you to tell me what to do? I don't give a damn if you say you disapprove.
Ne oluyor oğlum? Depin mi anasını satayım? Kafayı yedin iyice. Kızardı çocuk, ambulans arayın. Evet dostlar, bugün sizlerle birlikte, kardeşimle birlikte çok sıkıntılı bir challenge yapacağız. Bugün PES'te her gol atan, gol yiyen kişiye bir tane biber yedirecek. Şu biberlerin sıkıntılılığına bir bakar mısın?
Burası karışacak, vaziyet alın.
Girişi de güzel olacak, çıkışı da güzel olacak. Sen bugün nane yedin oğlum. Sana bugün bir sürü biber yedireceğim ben. Futbol 26 oynadığımız için rastgele seçimli muhabbeti yok. Alabildiğin en iyi takım alacaksın. Hem götünü kurtaracaksın hem ağzını kurtaracaksın.
Sıkıntı kardeşim ya.
Ben PES 25 oynamayı bilmeyeyim ki. 21'de alırım da bunda oynamayı bilmeyeyim.
Bahane başladı bak. Bahane üretme bana ya.
Bilgisayarda birkaç kere oynadım 25'i. Hiç de bir bakayım.
Bana bahane üretme. Biz senden daha önce PES 26 hiç oynamadık herhalde.
Konuş artık.
Buradan alabildiğin en iyi takım alman lazım. Bu takım seni ya kurtaracak ya kurtaracak. Kurtaramazsa sıçtın yani, sıçtın. Çünkü ben acımayacağım sana.
Savaş başlasın amına.
Gittin Real'i mi aldın? Adam değil. Adam değil oğlum.
Tamam.
Adam değilsin oğlum. Adamlık değil lan.
Bu nedir ya?
Ben de sana inat Barça'yı aldım. Hadi bakayım. Güzel bir El Clasico dönsün şurada.
Ha gel ya.
Bak ben bu çocuğu
Formalarımız zaten birbirine zıt, güzel, anlaşılır. Görmedim diyen kördür.
İkiliyi gördün mü Arda Güler Yamal?
Oo, Arda Güler vardı değil mi orada? Lan o detayı ben fark etmedim ha. Lan yanlışlıkla Arda Güler vs Yamal yaptık ha. Oo, acılı biberli El Clasico. Oğlum mama ben harbi çok korkuyorum ya. Benim acı biberle çok aram da yok biliyor musun?
Oğlum heyecanlanma lan.
Ben korkmuyorum, sen düşün.
Allah Allah, erkek oldu ya başımıza.
Bak sen paşama ya.
Şimdi anasını satayım bu biberlerden biri ikimize girecek. Hadi bakayım.
Yener her türlü yener zaten.
Oo diyorsun. Bakalım öyle olacak mı? Öyle olacak mı? Oha. Bu kadar rahat alamazsın. Bu kadar rahat alamazsın.
Yeşili!
Ya yok ya.
Amına koyayım, müthiş oldu gerçekten.
Bu kadar rahat olamaz abi. Bu ne oğlum ya?
Biz bu oyuna yeni başlamadık ha.
La havle ve la kuvvete illa.
Abi bak ben vereyim sana, abim olduğun için sana en küçüğünü vereyim.
Ben bilmem, senin insafına. Diğer el ben attığım zaman sana en büyüğünü verdim de bitireceksin.
Tamam tamam.
Ya da bu biberler çok acı. Hakikaten çok acı arkadaşlar. Şu şekilde yapalım, bir ısırık. Benim babam bak acı biberi çok sever. O bile yiyemiyor, sen düşün. O yüzden bir ısırık. Yoksa ben de uyuyamam bak sabaha kadar.
Tamam tamam.
Dilim kabarır.
Abo acıymış.
Su verin mi?
Yok, su içmek yasak.
Ha tamam.
Bir challenge yapıyorsak sonuna kadar yapalım yani.
Neyse biraz acıyım da goller az atma abim sonuçta.
Sana ben acıyacağım bekle. Sana ben acıyacağım bekle. Allah'ım ya Rabbim ne kadar acı lan bu zehir gibi.
Mbappe'yi gördüm.
Burnuma gitti ya şey, biberin kokusu burnuma sindi. Burnum yanmaya başladı ya.
Ölmeyiz değil mi abi?
Abo nasıl gol diyor oğlum bu?
Obo. Bekle ben birazdan sana denk getiririm ben o biberi.
Arda Güler. Arda Güler.
Atamaz herhalde. O nasıl kamera açısı anasını satayım lan.
Hop.
Yok yok ya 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 ya.
Vinicius.
Offside iyi.
Offside. Faul faul.
Faul mü? Aa iyi lan banaymış. Ben de penaltı sandım bir an.
Çok korktum bir anda.
Başlattım hadi bakayım.
O ağız hareketi ne öyle?
Ağzım dilim yanıyor anasını satayım. Birazdan gol atarsam sana aynısını göstereceğim. O dil hareketini öyle dersin.
Gel bakalım gel sen.
Geldim bekle ha geldim. Hop aldım şöyle indirdim. Bak sana bir tik tika yapacağım var ya. Tam tamına Barça tiki takası yapacağım sana. Barça tiki takası.
Allah geleyim mi gol yoksa?
Tabii bekle bak şunu, şu pasın güzelliğini kestin mi? Şuradan ortayı gördün mü? Şuradan ananı arvadını. Ulan ne güzel gol geliyor dedim var ya, sana iyisinden bir biber yedirecektim de olmadı.
Tüh be.
Bak Yamal, Yamal'in, Yamal'in. Çekti vur. Allah belanı versin, kaleye vur. O topu ben alırım gibi ya. Aha aha aha. Alamadık. Uf. Alamadık alamadık güzel. Ya şu topu kurtarın yeter artık ya. Vallahi atak yemekten usandım ya. Acı biber yedireceğiz hadi bakayım. Real'in de oynayası tuttu anasını satayım. Yok yok. Hop güzel. Yamal'a gelmedi top lan. Çok kötü bir açıda kaldı top.
Federico.
Ha sen de ha. Dipten attın da orası kaldı. Dipten al lan tut.
Valverde bu.
Allah'ın belası topu tutamıyorsun daha ya.
Tamam sakin.
Vallahi var ya. Bunun çıkışı çok kötü olacak ya. Harbiden çıkışı çok kötü olacak. Bak çalım malım deniyorsun. Ağzına tüküreceğim şimdi. Öyle çalım malım hayırdır oğlum sen nereden öğrendin lan böyle şeyleri? Hayır kaptırma ya. Uzun tuşa şeye. <laughs> Konuşamadım ya.
Amına koyayım şu lafı söyle.
Hep acı biberin etkisi ya. Yoksa konuşurum da.
Aha. Lamine Yamal.
Ya oğlum.
Yok Arda Güler.
Ha lami yok. Ya saçmasın hoca ya. Adamlar top alamıyor ya. Ya şaka gibi oğlum ya. Momentum var abi, ben oynamıyorum ya. Acı momentumu var burada.
Kral siktir git.
Al ısırdığından devam et.
Isırdığımdan mı devam edeyim?
Bak sinirlendim şu an.
Senden bekle birazdan atacağım ben. Bana döner illahi bu oyun.
İşte milli gurur gör.
Başla lan. Of.
Gülme oğlum şerefsiz.
Uf. Genzime kadar indi var ya acısı. Genzime kadar indi.
Oo.
Sıra bana da gelecek. Uf.
Bütün takımı defansa çekeyim mi?
Ya oğlum mal mısın sen ya? Şu topu düzgün atsana, yanında hiç mi adam yok ya? Bir çalım malım deniyor bir de ya. Lan nereye atıyorsun anasını satayım?
Delidir, yakalayın.
İlla illa topa sahip ol, tamam mı? Topu kimseye verme. Bizim taktik bu bundan sonra. Topa sahip ol, topu verme. Allah'ım ya.
Alırım ki.
Son toplar geçmiyor. Son toplar bir geçse.
Lan Arda kaçsana lan.
Son top bir geçse. Lan alırım lan değil işte öyle. Bak geldi. Ya o nasıl bir orta? İnsan bir sağına soluna döner ya. Lan oğlum benim adam maç attı top.
Moruk amına kaydı.
Aha, çok güzel yerde kaptırdın. Lan ne oluyor oğlum, niye girmiyor?
Allah!
Ersin Üskün.
Abi acı biber yedireceğiz ya. Niye girmiyor anasını satayım ya? Oha yaptım ortayı. Yok abi Real'in defans çok güçlü.
Moruk.
Vur. Allah belanı vermesin, hadi attım.
<laughs>
Allah'ım bismillah.
Attın sapladım. Birazdan acı biberi de yedireceğim sana, bekle bakayım.
Allah seç be aman.
Aa, şöyle güzel acı biberlerden biraz Ali Baba'ya yerleştirmek lazım. Hadi lan sen bana ilkinde insaflı davrandın, küçük verdin. Ben de sana küçük vereceğim, al bakayım. Şunu veriyorum arkadaşlar. Gene de bir idare eder. Küçük bir şey. Al bakayım. Küçük müçük ama gene acısı var anasını satayım. Benim gözümden yaş geldi ya.
Isırayım.
Isır bakayım. İyice yutacaksın onu.
Tamam.
Var mı acı mı?
Çok da değil.
Nasıl çok da değil lan?
Yani çok abartı değil de gene de acı.
Vay şansına tüküreyim çocuk senin ya.
Böyle bir şey olabilir mi ya?
Bana oradan seçtiğin anasını zehir gibiydi. Hala genzim yanıyor ya.
Yok.
Ama bundan sonraki attığım golde göreceksin.
Yani
En büyüğünü vereceğim sana. En büyüğünü. Oy oy offside ama herhalde.
geçmez o.
Offside offside. Güzel top döndü de offside'a düştü.
Bundan yiyebilir mi şimdi?
Yo oğlum bir ısırık işte.
Canım çekti de neyse.
Canım mı çekti? Ye o zaman anasını satayım.
Tamam yok.
Öyle kameraya erkeklik yap yap da gör bakayım birazdan.
Yok abi. Al bir de sen ısır.
Ye bakayım hadi. Esnaf mı acısı yok? Allah'ım ya senin ben şansına tüküreyim ya.
Bunun hiç acısı yok.
Oynamıyorum ya.
Hiçbir şey anlamadık ki anasını satayım. Adam acı verdim hiç acısı yok diyor ya. Birazdan göstereceğim acısı yok. Ağlatacağım seni, bekle. Ya oğlum ya Yamal boştu, ben gittim nereye attım topu ya. Oha çok güzel top aldık. Allah belanı versin. Ben var ya çok mal paslar yapıyorum. Hep o yüzden aslında atamıyorum ya.
Bak.
Şu mal paslar yapmasam. Nereye gideceksin öyle yaparak?
Baradunuma.
Al bakayım. Al bakayım. Aha oyuncuyu kaçırdı.
Moruk amına kaydı.
Onun arvadını. Şu falsoyu gördün mü?
Bak çok iyisin ha.
Bu sefer Ali Bey madem acı denk gelmedi, iki golün acısını çıkartalım. Bak şunun büyüklüğüne bak. Sen bunu ısırmayın. Ortasından ısıracaksın.
Nasıl? Sen ilk başta şu kadar ısırdın sen.
Yo o kadar ısırmadım. Ortasından ısırdım. Ye bakayım onu, koy kenara.
Bayağı acı.
Geldi mi? Hissettin mi? <laughs> Gözü kızardı. <laughs> Hissettin mi? <laughs> Kafamı yaptı, ne oldu oğlum?
<laughs> Çok acı bu.
<laughs> Kafamı yaptı anasını satayım ya. Acıdan kafa buldu adam. Öyle erkeklik yaparsan böyle olur işte. Hah, acıyı çekeceksin. İlki acı gelmedi şansına. Ben iki gibi acı gelseydi.
Sen öldürdüm çocuk, öldürdüm, öldürdüm.
Adamın sesi kalınlaştı anasını satayım acıdan.
Geli geli bak.
Nerede geliyor? Nerede geliyor ha? Yok.
Ya!
Oo, çok kötü geldi.
Çok korktum bir anda.
Acı mı lan?
Bayağı acı, nasıl acı be?
Oğlum adamın sesi değişti ama.
<laughs> Abi gülesim geliyor ya.
Ha, kafa yaptı sen de biber anasını. Biberden kafayı bulan ilk insansın hani. <laughs>
Met çekmiş gibi oldum şu an.
Ulan var ya. Al bakayım. Çok kötü top indirdim ama. Oy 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 yok.
Moruk amına kaydı.
Yapma yapma hoca.
Gel buraya. Gel.
Bağırma lan milletin içinde.
Yapma ya. Çok kötü geldi ya. Benim defans hatasına bakar mısın şuna ya?
Senin kafanı.
Ver bakayım lan.
Şunun tadını bilenler yoruma bilen.
Gene günlük rutin şaka.
Bunu mu yedireceğim? Şunun büyüklüğüne bak ya. Bu kesin acıdır. Oo, bu da acı.
Yok ya.
Bir daha böyle bir challenge yapmayacağım. Bu son olsun.
Gitti o top.
Ya şaka gibi ya. Ben de geçer sandım. Ananı. Oo, ağzım 80 derece oldu.
Lan sus sen sus ya.
Çok kötü genzim yandı ya. Ayran lazım da şimdi. Videodan sonra çok bir sürü ayran bitireceğim. Oo.
İşte sen bana o kadar yedirirsen. Aha kaç tane bu?
Bekle bekle daha.
Ama bu.
Orada kaleci var, kaleci var. Sakin ol sen. Ya dilimin üstünde olsa acı neyse de.
Damağa gidiyor damağa.
Ben genzime geldi, genzime geldi. Çok kötü genzim yanıyor.
Amına kaydı.
Oho oho oho.
Tövbe Allah.
Aynısını benim yediğimi ye bakayım. Al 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 al, benim yediğimi ye.
Öyle bir şey yok. Yediğin yendirmez.
Yok.
Yok.
Tamam ver, şurada bir büyük daha vardı. Al bunu ye bakayım.
Ver yiyeceğim.
Ye bakayım.
Yarısına kadar. Tek atacağım.
Ben bilmem. Yarısı olsun ye. Onu komple yiyeceksin, yutacaksın. Ah yut. Yut.
Yuttum, hadi devam et.
Ah.
Oh.
Çık tamam <laughs> hadi. Ne oluyor oğlum? Depinme anasını satayım. Kafayı yedin iyice. <laughs> Kızardı çocuk. Ambulans arayın. Tamam çık çık.
Tüküremek.
Ne oldu lan?
Ben çok fazla acı.
Oğlum bayılmayacaksın değil mi?
Ben bir tükürüm geleyim.
<laughs> Çocuk bayılacak anasını satayım.
Üstümüze başımıza ya kusacaksın lan.
<laughs> Oğlum gözlerin kaymış anasını satayım. Depinme depinme tamam hadi.
Bekle çocuk.
Ağlama ağlama hadi. Bekle çocuk diyor. <laughs> Oğlum iyi acı denk geldi ama. Adam kusmaya gitti anasını satayım. Bu biberler bizim bahçeden arkadaşlar. Bunu özel mahsul olarak yetiştirmişler, tamam mı? Çok felaket acı. Ben bir kez yedim de babam acı değil dedi. Anasını satayım, çok kötü acıymış. Öylelikle yedim, ben de öğrenmiş oldum tadını. Bugün de ikinci defa videoda yiyorum. Siz düşünün yani. Şu mikrofonu üfleyip durma oğlum, sakin ol tamam. Gene sana çok kıyamadım. Gene ağzından yine tükür gel dedim. Yoksa başkası olsa var ya yaptırmazdım onu, tükürtmezdim. Böyle kaçtın hadi be, top alsak. Sana bir tane daha çakacaktım. Gel bakayım gel. Senden Mbappe'yi kapattım gel. Gel, dakika bitecek zaten. Oo. Oo, iyi hırslanmış ha. İyi hırslanmış ha. Hayır hayır. Güzel kaptık topu.
Topu aşağı indirsene sen.
<laughs> Güzel kaptık. Hayır hayır hayır.
Orada.
Şu topu uzaklaştırın artık.
Lan plase vuruyor.
Çok güzel. Uf, çok güzel kaçtı.
Hakem bitir.
Bitirme hakem, bitirme hakem.
Kaleci çıkarma fake.
Ananı avradını ya. Aşırtma attım, ne güzel aşırtma attım, girmedi ya. Sen kendine geldin mi, iyi misin?
Yani.
Yani. <laughs>
Yanma var yani.
Yok bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok.
Acı biber beni terletti ya. Şu an var ya nasıl terledim anasını satayım. İçeride klima açık arkadaşlar. Klimaya rağmen şu an suyum çıktı. Güm. Onun arvadın. Allah'ım ya Rabbim.
Allah'ım sana geliyorum.
Ulan var ya, Allah kurtardı seni. İyi ucuz yırttın. İyi ucuz yırttın.
Bunun intikamı ağır olacak ZeThron.
Hadi. Ay, aha, aha, aha. Bir topu alsam göstereceğim intikam intikam da.
Gel.
Goller de.
Vinicius lan o. Gılli.
Hayır, hayır, hayır.
Embo. Embo.
Aldım, aldım, aldım.
Lan çeksene ya.
Tamam. Hiç sıkıntı yok. Çor çocuğa verilen toptan bir şey olmaz. Lamine Yamal, Lamine Yamal, Lamine Yamal. Bak adam içeri geçti oğlum. Ananı arvadını tüh. Orada alsaydım o topu çok iyi olacaktı. Bak. Hadi be, pası da verdim ha orada. Geçmedi adamdan.
Lan sen kimsin ya?
Bak hadi koş. Koş, mal gibi uyuma, mal gibi uyuma. İndir topu. Açtın ortayı ananı. Hadi be, hadi be. Bir biber daha geliyordu ya. Şöyle güzelinden vur. Hadi be.
Lan uzaklaştır şu topu, çıkamayacak zaten.
<laughs> Adam kafayı yedi burada acı biberden.
Abartma amına.
Çok güzel. Başlıyorum, başlıyorum. Bir daha gelecek şimdi gol. Güzel. Şöyle tik takalarla Barcelona tiki takası da güzel olur zaten demeye kalmadan çok kötü kaptırdık ya. Alırım onu.
Geliyor geliyor.
Yo yo alırım onu. Sıkıntı yok. O basit oldu benim için. Yukarıdan gideceğiz abi. Çok güzel oldu. Şöyle kaçacağız. Kaçtık mı?
Ne?
Kaçtık da. Senin gibi davar yüzüne kaptırdım. Ben alacağım sandım topu.
İşte bu hepsi taktik bunların.
Çok güzel. Of of of. Al sana taktik. Ananı oğlum, o nasıl geri çekme topu?
Lan oğlum.
Rafinha yaptı ortayı. Allah belanı vermesin, o nasıl orta?
Öyle giderse 8 tane yiyecek herhalde.
Büyük ihtimalle sen bayağı bir yiyeceksin gibi duruyor. Hadi be. Benden aldık. Bir adım ileriye atacaktım.
İlk başta yediğinde çok acıdı abi. 5 dakika sonra falan geçiyor.
Yani iyi geçiyor anasını. Benim dudağım yanıyor şu an ya. Oğlum nasıl kalenin ağzına gitti lan bu? Hadi bakayım. Burnun da akmaya başladığına göre bir tane daha acı biber yesen sen tamamsın. Perte çıkarsın. Ama o topu indirmek lazım, olmadı. Tüh. Olmadı. Çok güzel aldık topu. Of of of. Of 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 of. Aha ben önümde kaldı. <laughs>
Ya.
Sen sıçtım. Anan offside'miş ya.
Ay anasını.
Ha ha ha. Son gülen iyi güler ha.
Bilmiyorum artık kim gülecek, bakacağız.
Ben de ama.
Şansına bir offside'a düştü. Tam biberi de yedirecektim var ya. Çok güzel kaptık topu. Of of, geçişleri görüyor musun baba? Hadi be. Olmadı. Orada bir olsaydı, oldursaydım çok güzel olurdu. La yan Yamal. Ya bu Yamal sakat ya.
Allah'ını seven şu topu alsın artık ya.
Bu Yamal harbi sakat. Oynamayı mı bilmiyor ne yapıyor anasını satayım. Bir hayır hayır hayır, çok kötü kaçırdım adamı.
Oh geliyor geliyor.
Herkes bassın. Kaleci sen de bas.
Lan vursana lan.
Çok güzel. Ananı. Aa! Orada bir topun bir defans hatası geliyordu.
Ne anlatıyor hoca ya?
Şu an ikimiz de gol yememek için götümüzü yırtıyoruz ya bildiğin.
Lan Arda biraz öne çıkar lan insan.
Ha? Hadi bakayım. Hadi bakayım. Koş. Koş. Çok güzel top.
Arnold.
İndirdin. Attın. Attın.
Offside. Adamı yere çektim ben.
Öyle mi olmuş kanka?
Ya sana bir şuradan bir biber daha vereyim de ye bakayım. Hadi lan bu sefer çok büyük vermeyeceğim oğlum. Şuradan bir yine bir mosmor bir biber. Şunu ye bakayım bir ortasından. Bütün biberleri de yarım yarım koyduk. Ye bakayım hadi ye. Yarım saat yiyeceksin. İyi ye, hızlı ye.
Tamam devam et.
Gene şey yapmayacaksın değil mi? Bunu yut ha.
Tamam devam et. Lan devam etsen her yerim yaktı zaten.
<laughs> Hadi bakayım hadi, 4-3 oldu. Ben 3 tane biber yedim, sen 4 tane biber yedin. Hadi bakayım.
Ben 5 tane yedim.
Nasıl bir 3 tane yedin?
Ben bir de kendi kendime yedim.
Ha gerçi sen öyle bir erkeklik yaptın değil mi kameraya?
Acı deldik ama.
Gel şu acı değildi doğru. Oğlum o zaman 3-3 1 beraber olmuş oluyor anasını satayım. Sana bir tane acısız denk geldi, 3 tane acılı denk geldi. Yapma. Yapma hoca. Hoca burada olmaz.
Ya!
Çok ucuz yırttık. Hızlı başla kale. Kale. Kale yerden. Çok güzel kale. Yukarıya verdin. Güzel kale. Lamine Yamal'ı gördün mü? Göremedin. Görsen güzel olurdu da göremedin. Hadi bakayım. Ali Baba'ya atak yaptırmadan. Yok yok. Önün... Oha oğlum mal mısın? Mal gibi dönülür mü? O da girmedi lan. Sen de var ya gram şans yok Ali. O top nasıl 90'a girdi sandım ben ya. Kaçırdığın 3. pozisyon mu ne oldu herhalde?
Arda koş oğlum.
Oha oha.
Gel.
Bekte adam nerede? Bu bek nerede? Bek. Yok. Ya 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 güzel kurtardık. Uzaklaştır. Allah ne verdiyse vur. Güzel, tamam, onu içinde tutarsak güzel oldu.
Lan nasıl ya? O nasıl çıkmıyor?
Of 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 of. Of of. Hadi lan anan armadın, yetişmedi. Orada bir yetişseydi var ya, çok felaket şeyler yapabilirdim.
Vinicius attı da balını. Lan çek onu artık ya.
<laughs> Sen çok çok kötü oldu diyeceğim de yukarı atmıştım halbuki oraya gitti. Ah gene kaptın mı? Kapamadık.
Hadi.
Aha duydun mu? Duydun mu hakemi? En iyi savunma saldırıdır dedi. Doğru söylüyor bak, ben full atak oynuyorum. Hem savunma yapacaksın hem atak yapacaksın. İkisini birlikte. Defansa çekelim koçum benim. Uzaktan atamaz zaten o. Cacık o ya, bir şey olmaz ondan.
Ara gaz vermeye başladım artık.
<laughs> Şu an kudurdun zaten gol atmak için. Gol yemezsem biber yemeden bitiririm ama gol atarsam biber yedirip bitirebilirim. Öyle de bir şansım var, hadi bakayım. Aha. Oh, güzel güzel güzel. Taştan bir cacık olmaz şimdi. O taştan bir cacık olmaz. Aha aldım ben topu, güzel. Bak şimdi bak, ortaya çıktın. Tamam mı? Hop şöyle gidiyormuş gibi yapacaksın. Şu adamı kaçırdın. Güzel güzel gidiyor. Şu adam kaçtı ama ben şöyle bir şey deneyeceğim bak. Çok güzel. Ananı ya.
Ne ki bu?
Vallahi var ya, güzel kaçmıştı, olmadı. Lan ne yaptın? Lan gerizekalı. Neyse gene ki burada adamım varmış. Hızlı aldı topu. Lan tam atacağım, tam gideceğim, olmuyor ya. Oy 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 oy. Bir anda, bir anda. Şöyle sana güzel bir biber daha vereyim ya. Güzel bir biber daha vereceğim. Al bakayım.
Ver.
Sen bugün perişan oldun iyice ya.
21 atsaydık ben seni perişan edecektim.
<laughs> Ne fark eder anasını satayım, aynı oyun. Ucundan ısırdın lan, az biraz daha ısırsana. Hah, şöyle erkek gibi ye ya. Biraz erkek ol. Ağlayacak şimdi, gözler kıpkırmızı oldu anasını satayım.
Cidden bunun acılığı yokmuş.
Vay şansına tüküreyim ya.
Puh amına.
İyi şanslısın anasını satayım. O kadar acı biberin arasında iki tane acısız denk getirmek her baba yiğidin harcı değil, helal olsun.
Ya oğlum kaç artık araya ya.
Şansına iyi denk geldi. Ya zaten oğlum durum neredeyse eşit gibi zaten. İki tane acısız yedin. Daha ne istiyorsun yani? Al bakayım, gönderdim topu, indirdim. Hop şuraya doğru bak. Kaçıyor mu kardeşim benim, kaçacaksın mı? Kaçacaksın mı? Kaçmıyor anasını satayım, kaçmıyor ya. Ama biz kaçırdık mı? Valverde hayır. Hayır Mbappe. Of. Hadi bakayım kullan, gönder.
İndir lan.
Gönder, inmez o. Aldım. Çok güzel aldım.
Hiç acık çıkmaz oradan.
Yok ya yok. Acele ettim acele. Sen bu adamın üstünde pembeyi yakınca ben de adamı çekersin sandım da olmadı.
Ama o topu.
Ya oğlum niye mor şutla pas vereyim?
Hayır ya. Ya mal ya mal ya. Tam gitmiştim atmıştım ya. Bir saniye gecikti. Lan oha.
Oy Arda Güler işte dayı bu. Kalite.
Ama attırmam. Dakika 89. Dakika 89'da gol yemeyelim abi. Ağzımızın acısı hafif gitmişken gol yiyip bir acı daha başlatmayalım. Güzel. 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 Ananı ananı at.
Ya benim paslar geçmiyor.
Aldım.
Gel 21 atak ya.
Koş. Koş. Ya neyim biriden de bahaneyi buldun kardeşim ya. Bahaneyi buldun ya. Aha. Ulan var ya.
Lan Yamal oradan hayatın.
Güzel. Hop. Hop penaltı faul. Penaltı mı? Aa, penaltı verdi. Allah sıçtın oğlum sen. Geliyor geliyor. Hadi bakayım tutabiliyor musun? Hadi bakayım. Bunu tutarsan acı biber yok. Tutamazsan sıçtın. Oğlum kameradan niye kayboluyorsun anasını? Tamam bana göstermeyeceksin. Kameraya göster bari. Uf.
Hadi görüşürük beyler.
Uf. Gel lan bunu. Hop.
Ha şunu yiyeyim abi.
Kaçmak yok. Lan o acısız da. Ne acını yiyeyim abi. Buradan yeni bir tane biber seçeyim sana. Al bakayım bunu ye bakayım hadi. Acıdığım için sana bu sefer küçük verdim. Çok büyük vermedim.
Köklüyüm lan ne olursa olsun.
Kökle lan ne olursa olsun. Hadi bakayım erkek gibi ol böyle. Acı mı? Biraz acıdır diye düşünüyorum.
Bu da acı değil. Cidden gelmiyor acılı.
Vay anan arvadını.
İşte bu be, işte bu.
Acıma yetime döner koyar götüne dediler. Gol yeseydim döner koyardı götüme de iyi ki gol yemedim. <laughs> Yok lan yok. Ha yok. Yok. Son dakika bir acı biber yiyemem. Hayır.
Penaltı. <laughs> Tamam gel.
Kara ne olacak? Aha hakem ceza sahasının dışında demiş. Aha. Çok güzel. Sen bunu atamazsan tamam.
Milli gururumuz. Atmasa bile.
Oha Arda Güler 85 vuruyor la.
81.
81 mi vuruyor? Güzel. Bence atamaz ya. Bence atamaz ya. Bence atamazsın. Atamadı. Oh çok şükür.
Arda.
Maç da bitti. Oh acı biber yemeden kurtuldum. Götümü kurtardım. Yine de güzeldi lan, iyiydi. Benim yediğim 3 biberin 3'ü de acıydı da ikisi çok acı değildi. O son yediğim çok acıydı ama. Terledim böyle var ya ama senin yediğin o bir tane kara vardı ya, onu yemeyi hiç istemezdim. Kalkıp kusmaya gittin ya, o çok kötüydü. Onun biliyordum ben acı olduğunu zaten.
Lan ben gol atamam. 21 olsun 15 tane atarım da.
Ya gel
Bunda pasa basayım mor şut geliyor.
Yani attın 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 yani attın.
Anlamıyorum ki.
Neyse hadi bakayım.
Hadi.
Yine de güzeldi. Eğer arkadaşlar serinin devamı isterseniz like atmayı unutmayın. Farklı challenge'larda yapmamızı isterseniz yine like atıp yorumlarda belirtebilirsiniz arkadaşlar. Günlük bu kadar arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kanalıma da abone olup like atmayı unutmayın. Hoş kalın, hoşça kalın. Bay bay.